Çeşitli sosyal medya platformlarında 10 Kasım Atatürk'ü anma töreninde Tuzla Piyade Okul Komutanlığı'nda bir grup teğmenin yakalarına Atatürk fotoğrafını takmayı reddettikleri ve teğmenlerden birinin de, üzülerek söylüyorum, bir iddia Atatürk resmini yırtarak yere attığı iddiaları konuşuluyor. Bu teğmene tepki gösteren diğer bir grup teğmen de arbede yaşandığı, kavga çıktığı ve bunlarla ilgili idari soruşturma başlatıldığı da kamuoyuna yansıdı. Eğer bizim güzel ülkemizde Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini 10 Kasım'da yakasına takmaktan utanan bir asker varsa onun orduda yeri yok.
Doğrudur.
Gerçekten yok. Eğer ülke bu hale gelmişse, eğer ülkemiz bu hale gelmişse, atamızdan, başkomutandan utanan askerlerimiz varsa vay halimize. Arkadaşlar nereye gidiyoruz biz? Nereye gidiyoruz biz? Ve buna ciddi anlamda bir soruşturma açılmalı ve orduda gerçekten bu askerler ve benzerleri var mı? Nereden gelmiş? Hangi tarikat vermiş? Niye vermiş? Ben buradan iktidara sesleniyorum. Milli Savunma Bakanlığı'na sesleniyorum. Genelkurmay'a sesleniyorum. Eğer gerçekten askerler bizim kutsalımız, ordu bizim kutsalımız. Ordu içerisinde atasından rahatsız olan, tarihinden rahatsız olan, geçmişinden rahatsız olan bu tip askerler varsa temizleyin. Lütfen temizleyin, lütfen temizleyin. Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor.
Efendim bir takım tatsız hadiselerin meydana geldiği yolunda WhatsApp yazışmaları sayın vekilimize ulaştırılıyor. Kendisi bunu bir soru olarak soruyor. Tabii deneyimli gazeteci Sayın Saygı Öztürk Sözcü Gazetesi'nde bu konuyla ilgili çok daha detaylı bilgilere ulaşmış araştırmacı bir gazeteci olarak bunları paylaştı. Ve değerli arkadaşlarım, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da bu olayla ilgili bir idari soruşturma başlattığı ortaya çıktı. Bahsi geçen teğmenin ben darp edildim diye doktora müracaat ettiği, darp raporu almak istediği ama darp ortada bulunmaması nedeniyle böyle bir raporun da verilmediği ortaya çıktı. Ayrıca teğmenin bu tavrı karşısında tepki duyan başka teğmenlerin kendisinin odasının kapısına Atatürk resmini astığı, sonra Atatürk resminin oradan indirilmiş olduğu gibi olaylar bütün tafsilatıyla Sayın Saygı Öztürk'ün yazısında bulunuyor. Sayın milletvekilleri, Asker yemin törenlerine gittiğinizde birçok yerde ay yıldızlı bayrağımızı görürsünüz. Ve yine birçok yerde Büyük Atatürk'ün şu ifadesini görürsünüz. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Bakın Atatürk'ün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarına, Türk askerine, Mehmetçiğe nasıl baktığını gösteren çok veciz bir ifadesi. Şimdi kendi içinden çıktığı ordusunu bu gözle gören, onu öyle tanımlayan, askerini öyle tanımlayan ve bu devletin kurucusu olan Büyük Atatürk'ün resmini takmak istemiyorum diyen bir teğmen manzarası var. Büyük Atatürk'ün resmini odasının kapısına tepki olarak asan diğer teğmenler var. Hepsinin de gözlerinden öpüyorum. Bunun karşısında o resmi indiren, beni dövdüler deyip savcıya şikayete giden bir teğmen manzarası var. Arkadaşlar bunun karşısında da suskunluk var. Dehşet verici. Yani bu Allah aşkına basit bir olay mı? Yani bir efendim silahlı kuvvetler mensubunun disiplinsizliği falan diyebileceğimiz, bir yanlış davranışı falan diyebileceğimiz basit bir olay mı? Basit bir olay mı bu? Yani bu kadar Türkiye için önemli bir kurumumuzdan bahsediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bahsediyoruz. Ve onun ebedi kumandanı Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan bir saygısızlıktan bahsediyoruz. Ya orta yerde hiçbir ciddi açıklama yok. Bakın günler geçiyor. Hiçbir ciddi açıklama yok. Duymak istiyoruz, merak ediyoruz. Ne olmuş? Belki yanlış bilgiler de servis ediliyor, bilmiyoruz. Ama Allah aşkına birisi çıksa şu olayın ne olduğunu anlatsa. Acaba bu kişi hali hazırda yine silahlı kuvvetlerin bir mensubu mu hala? Bunları bilmek istiyoruz. Ve bu acaba gerçekten münferit bir olay mıdır? Yoksa bir takım geçmişte olduğu gibi FETÖ hadiselerinde olduğu gibi bir takım tarikatlar, cemaatler, Cumhuriyete, Atatürk'e, devlete düşman bir takım kesimler ordunun içerisinde sızma faaliyetleri yürütüyorlar. Ve açıktan bunları ortaya koyabilecek bir cesaret düzeyine mi eriştiler acaba? Bunların yanıtlarını sayın milletvekilleri duymak istiyoruz. Ancak tekrar ifade ediyorum, bütün ciddi olaylarda olduğu gibi bu olay karşısında da büyük bir suskunlukla karşı karşıyayız. İlk anlattığım olayda da Sayın Dışişleri Bakanı ile ilgili bu olayda da temel meselemiz Türkiye'de devletin tahrip edilmesidir arkadaşlar. Adını koyalım. Kurumsal devlet işleyişinin ortadan kaldırılmasıdır. Milletvekillerine, halkın temsilcilerine hesap vermeme, hesap vermekten kaçma anlayışıdır. Değerli arkadaşlarım, tabii çok konuşulacak olay var. Süre
Buyurun.
Teşekkür ederim. Süremin sonuna geldim. Değerli arkadaşlarım bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin, biz bu anlayıştayız. Bu parti devleti düşüncesinden lütfen kurtulunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni seçimlerle bir heyet idare etmek üzere geliyor. Ama o heyet ya da o Cumhurbaşkanı devlet demek değil. Değerli arkadaşlarım, bu parti devleti zihniyetinden kurtulunması Türkiye bakımından çok kritik bir hadisedir. Bunun altını çizmek istiyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.